Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. İyi akşamlar, tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda. Piyasanın artık kapanmasıyla birlikte 3 Ekim Salı günü bugün neler yaşandı sorusuna cevaplar aramaya devam yine ediyoruz birlikte. Önce para giriş çıkışlarına, ardından Bank of America'nın işlemlerine ve en sonda diğer kurumların, BOFA'nın dışındaki yerli yabancı bütün kurumların hem alım satımlarını hem de tüm işlemlerini birlikte inceleyeceğiz.
Böylelikle yine günün sonunda bugün neler yaşandı sorusuna cevaplar arayarak ulaşamayanlara temel veri ulaştırmış birlikte olacağız. Şimdi bekliyoruz sayfalarımızın açılmasını. Bugün Borsa İstanbul tarafında 70 milyon TL değerinde öncelikle borsamızın net bir para çıkışında günü kapattığını söyleyebiliriz incelendiğinde. Şimdi şöyle hızlıca başlayalım. Şöyle sayfamızı ayarlayalım. Sütunlarımızı da ayarlayalım ki takibi sizler için kolay olsun. Sayfamız zaten güncel ama yayın içerisinde bir kez daha güncelleyeyim. Saatler 6.12. Karanlık oda işlemleri bitti. 3 Ekim Salı gününü kapattık ve yaptığımız güncellemede Koç Holding, Petkim, Tav, Havalimanları, Şişecam Fabrikası, Egen, Akfen Enerji, Vestel, Kozaltın, Tüpraş, Konya, Efes, Türk Telekom, Kardemir D Grubu, Migros, Türk Traktör, Turkcell, Gıpta, Katmerciler gibi şirketler baktığımızda en çok net ilk 20 para girişi bu şirketlere yaşandı bilginize. Listemiz devam ediyor. En çok baktığımızda 3 Ekim Salı gün sonu verisi incelendiğinde para girişinin yaşandığı ilk 50 şirketin görüntüsü. 50'den sonrası listemiz devam ediyor. İlk 80. 80'den sonrasını devam ettiğimizde en çok ilgi ve para girişinin yaşandığı ilk 100. 100'den sonrasının listemiz devam etmekte. En çok ilgi ve para girişinin yaşandığı ilk 135. 135'ten sonrasını devam edersek en çok para girişinin yaşandığı ilk 160. 160'tan sonrasının listemiz devam ediyor. En çok ilgi ve para girişi yaşandığı ilk 190. Ve sayfaya son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 işlemi görebiliyoruz. Tam tersi görüntüye geçersek en çok piyasada hangi şirketlerden para çıktı bugün diye baktığımızda Türk Hava Yolları, Sabancı, BİM, Erdemir, Pasifik Gayrimenkul Yapı Kredi, Akbank, Tofaş, Borusan, Emlak Konut, Halkbank, Gübre Fabrikaları, Zoren, Boryat, Kocaer, Astor, Çimsa, İşmenkul, Alarko, Şekerbank. Bunlar net ilk baktığımızda para çıkışlarının yaşandığı ilk 20 şirket oldu. 3 Ekim baktığımızda salı gün sonu verisi incelendiğinde yine ilk 50 şirketi görmekteyiz. Listemiz devam ediyor. En çok para çıkışının yaşandığı ilk 80. 80'den sonrasının listemiz devam etmekte. En çok ilgi ve para çıkışının olduğu ilk 100. İlgi çıkışının yine olduğu ilk 135. 135'ten sonrası listemiz devam etmekte. İlk 150. Sayfayı aşağı son kez devam ettirdiğimizde ilk 175 işlemi görebiliyoruz. Bunlar baktığımızda günün sonunda en çok para çıkışının yaşandığı şirketler olarak karşımıza çıktılar. Bilginizde en çok para çıkışının ve en çok para girişinin olduğu şirketler bunlar oldular. 3 Ekim Salı gün sonu verisinde bilginize. Şimdi geçiyoruz ikinci diğer konumuza. Sayfayı güncelleyelim. 3 Ekim Salı gün sonu verisine baktığımızda Bank of America bakalım ne almış ne satmış. Gün sonunda baktığımızda yaptığımız güncelleme sonucunda Bank of America'nın en çok net alım tarafında olduğu ilk 25 şirket karşınızda. Bunlar Turkcell, Ford, Koç Holding, Petkim, Tav, Egen, Kardemir, Sayas, Konya, Doğuş Otomotiv, Astor, TSKB, Kola, Türk Traktör, Kozaltın, Gıpta, Emlak Konut, Kontromatik, Katmerciler, Enerjisa ve Naten gibi şirketler net En çok Bank of America'nın net ilgi ve alımda gün kapattığı ilk 20 şirket oldular. Listemiz devam ediyor. En çok Bank of America'nın alımda olduğu ilk 50. 50'den sonrasını listeye devam ettiğimizde günün sonunda en çok BOFA'nın bugün almış olduğu ilk 75. 75'ten sonrası listemiz devam etmekte. En çok ilgi ve alımda olduğu Bank of America'nın ilk 100. 100'den sonrası listemiz aşağı yönlü devam etmekte. En çok ilgi ve alımın yaşandığı ilk 125. 125'ten sonrası listemiz devam etmekte. En çok ilgi ve alımın olduğu ilk 150. 150'den sonrası listemiz aşağı yönlü devam etmekte. İlk 175 ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 Bank of America işlemini görebiliyoruz. BOFA'nın en çok aldığı ilk 200 şirket bunlardı. Tam tersi görüntüye geçersek Türk Hava Yolları, Akbank, Borusan, Yapı Kredi, Şişe, BİM, Erdemir, Halkbank, Tüpraş, Kocaer, İşçi, Alkar, Fenerbahçe, Sasa, Pegasus, Vakıfbank, Akfen Enerji, Ader Holding, Aselsan, Albarka gibi şirketler net en çok baktığımızda piyasada BOFA'nın ekside satış ve çıkış farkıyla olduğu ilk 20 şirket onlardı. Listemiz devam ediyor ilk 50. Bunlar BOFA'nın sattığı şirketler şimdi. En çok ekside gün kapattığı şirketler ilk 75. 75'ten sonrası listemiz devam ediyor. En çok BOFA'nın sattığı ilk 100. 100'den sonrası listemiz aşağı yönlü devam etmekte. En çok Bank of America'nın satmış olduğu ilk 125. 125'ten sonrası listemiz devam ediyor. En çok çıkışın ve satışın yaşandığı ilk 150. Aşağı yönlü sayfamız bir kez daha devam etmekte. En çok çıkışın ve satışın yaşandığı ilk 175. Ve sayfayı son kez devam ettirdiğimizde ilk 200 BOFA işlemini görebiliyoruz birlikte. Peki geçelim tam tersi görüntüye baktığımıza göre kar ve zarar konusuna. Şimdi alımlar bunlardı, satışlar bunlardı. Peki kapatıyorum burayı şimdi. Geçiyorum son konuya, kar ve zarar kısmına. Şimdi BOFA'nın karşınızda 3 Ekim Salı gün sonu verisine göre en çok kar elde ettiği şirketlerin listesi karşınızda. Kar ve zarar durumu böyle aşağı doğru inmekte. En çok kar elde ettiği şirketler bugün Borusan, Türk Hava Yolları, Akbank olurken en çok zararda olduğu şirketlerin sıralaması ise Petkim, Akfen Enerji, Adel, Emlak Konut gibi şirketler olmuş. Bilginize BOFA'nın durumu da bu şekilde. Şimdi geçiyoruz birlikte diğer konumuza, son konumuza BOFA'ya baktığımıza göre BOFA'nın dışına çıkalım biraz daha. Yerli, yabancı, diğer kurumların işlemleri. 3 Ekim Salı günü hangi kurum ne yaptı? Şöyle sayfamızın güncellenmesini bekliyorum ki güncel bir şekilde, evet baktığımızda her şey güncel. Evet, günün sonuna baktığımızda İş Yatırım Menkul Değerler 1,5 milyarlık bugün mal alışıyla en çok borsamızda alım yapan birinci kurum oldu. 2 Bank of America oldu 290 milyon TL alımla ikinci, Deniz Yatırım alımda üçüncü, Halk Yatırım alımda dördüncü, Vakıf Yatırım alım tarafında beşinci, Ziraat Yatırım 6, Garanti Yatırım 7, Ak Yatırım Menkul Değerler 8, Osmanlı Yatırım Menkul Değerler 9, Ahlatcı Yatırım ise 10. sırada kapattı günü. En çok net kurum bazlı alım farkıyla ilerleyen kurumlar bunlar oldular bilginize. Peki kim sattı? En çok satışı ve çıkışı yapan kurumlar incelenip bakıldığında ise günün sonunda Şöyle bir sayfamıza baktığımızda 980 milyonluk en çok satışı yapan TEP Yatırım Menkul Değerler olmuş. 980 milyonluk ekside kapatmış. Gedik Yatırım 400 milyonluk ekside ikinci. Info Yatırım Menkul Değerler 250 milyonluk satışta üçüncü. Yatırım Finansman dördüncü. QNB Finans satışta 5. Şeker Yatırım Menkul Değerler 6. Ter Yatırım Menkul Değerler satışta 7. Global Menkul Değerler 8. Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler satışta 9. Meksa Yatırım ise satış tarafında 10. sırada kapatmış. Baktığımızda günü en çok çıkış ve satış parasını kapatan kurumlar da bunlar oldular bilginize diyelim. Evet, yine son görüntüyü aktarmaya, ulaşamayanlara temel veriyi ulaştırmaya devam ettik bugün de. Yarın sabah tekrar nasipse görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hepimize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz Matriks çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matriks verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günde hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.